Sayın Kılıçdaroğlu yıllar sonra da olsa Cumhurbaşkanımıza iftira etmiş olduğunu, Cumhurbaşkanımıza bir kumpasın kurulmuş olduğunu, on yedi yirmi beş Aralık'ın FETÖ'nün bir kumpası olduğunu, o kasetlerin de bir kumpas olduğunu ve kurmaca olduğunu açıkça itiraf etmiş oldu. Ama bir şey daha yaptı. Kendinin de o süreçte bu kumpasın neticeye varması için bilerek veya bilmeyerek bu kumpasa destek verdiğini itiraf etmiş oldu. Hatırlarsanız o zaman soruşturmalar vardı. on yedi Aralık, yirmi beş Aralık Dosyalarda gizlilik kararı var.
Evet.
Onları ifşa etmek suç. Gazeteciler yayınlayamıyor, televizyonlar veremiyor. Ama Sayın Kılıçdaroğlu meclis kürsüsünün dokunulmazlığını da istismar etmek suretiyle o kasetleri getirdi. Grupta dinletti ki Türkiye kamuoyuna bu iftirayı, bu kurmacayı, bu kumpası hakikatmiş diye takdim etti. Benimle ilgili böyle kasetler çıksa saniye durmam, hemen bırakırım dedi. Ama şimdi aradan geçen zaman içerisinde dün de e, bunun on yedi yirmi beş Aralık'taki kasetin kumpas olduğunu itiraf etti. Bu, bu şunu gösteriyor. Kılıçdaroğlu vaktiyle Türk halkını aldattığını, yanılttığını, Sayın Cumhurbaşkanımıza atılan iftirayı yaydığını, yaygınlaştırdığını gösteriyor. Onun için de bu itiraf nedeniyle Sayın Kılıçdaroğlu'nu Türk halkından aldattığı ve yanılttığı Türk halkından özür dilemeye davet ediyorum. Ve Cumhurbaşkanımıza karşı yürütülen iftira ve kumpas sürecine verdiği destekten dolayı da Sayın Cumhurbaşkanımızdan özür dilemeye davet ediyorum.